Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda tığ işi örgü yakanın yapımını anlatmaya çalışacağım. Yapımı oldukça kolay, bir günde çok rahat bir şekilde bitirebilirsiniz. İpimin markasını maalesef hatırlamıyorum. İpi birkaç sene evvel almıştım. Tığ numaram 2,5 numaralı tığ, kalınlığını da şu şekilde göstereyim. Evet, yapımına geçelim. Her zamanki gibi öncelikle zincir çekerek başlıyoruz. Bir tane kilit zincir çektim. Şu şekilde gözüküyor. Bu zincirimin üzerine 3 tane daha zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. İlk çektiğim zincirimin ortasından tığımı geçiriyorum. İpimi tığıma dolayıp tekrardan aradan çıkarıp bu şekilde bir ikili trabzan yaptım. Ortasında şu şekilde minicik bir boşluk var. Yine bir tane daha yapıyoruz. 1, 2, 3. 3 tane zincir çektim. İpimi tığıma doladım. Altta gördüğünüz şu iki tane ilmek var ya, böyle iki tane çizgi şeklinde, oradan tığımı geçirip ipimi tığıma doladım ve bir tane de ikili trabzan yaptım. Modelimiz bu iki model şeklinde ilk yaptığımız kısım, yani ilk sıra. Tekrardan yine 3 tane zincir çekiyorum. İpimi tığıma dolayıp alttaki iki tane ilmeğimin arasından tığımı geçiriyorum ve bir tane ikili trabzan yapıyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde 3 tane desen ya da model oluşturduk. Ben bunlardan toplamda 39 tane yapıyorum. Bu şekilde tek tek 39 tane yapıyorum. Gördüğünüz gibi 39 tane yaptım. Birinci kısım tamam. Şimdi ikinci kısmı yapacağız. Bunun için şu zincirli taraf alt tarafta kalacak. Alt kısımda 4 tane, 3 tane zincir çekiyorum. 3 ya da 4 tane fark etmez. 3 tane zincir çektim. Göstermiş olduğum bu halkanın ya da boşluğun içerisinden tığımı geçirip bir tane ikili trabzan yaptım.
2 tane zincir çektim. Tekrardan ipimi tığıma dolayıp yine aynı boşluğun içerisinden tığımı geçirdim ve bir tane daha ikili trabzan yaptım. 2 tane zincir çektim. Bir sonraki boşluğun tepe noktasına bir tane sık iğne yaptım. Ve modelimiz bu şekilde gözüküyor. Tekrardan 2 tane zincir çektim. İpimi tığıma doladım ve bir sonraki boşluğun tepe noktasına bir tane ikili trabzan yapıyorum. 2 tane zincir çekiyorum. Yine aynı boşluğun üzerine bir tane ikili trabzan yapıyorum. 2 tane zincir çekiyorum. Bir sonraki kısma geçiyorum. Bir sonraki boşluğun tepe noktasına bir tane sık iğne yapıyorum. Modelimiz bu şekilde oluştu. Bundan sonra bu gösterdiğim modeli tekrar ederek sıranın sonuna kadar devam ediyorum. Bir kere daha göstereyim. 2 tane zincir çektim. Bir sonraki boşluğun üzerine bir tane ikili trabzan yaptım. 2 tane zincir çektim ve yine aynı boşluğun içerisine bir tane ikili trabzan yaptım. Ve tekrardan 2 tane zincir çekiyorum. Bir sonraki boşluğun tepe noktasına bir tane sık iğne yaptım. Elimle sık sık düzeltmeler yapıyorum. Ve sıramın sonuna kadar aynı işlemleri tekrar ederek devam ediyorum. Gördüğünüz gibi sıramın sonuna geldim. Şimdi son kısmı da göstereceğim. 2 tane zincir çekiyorum. Boşluğun tepe noktasına sık iğne ile sabitliyorum. 1, 2, 3. 3 tane zincir çekip arkayı çeviriyorum. Daha sonra ipimi tığıma doluyorum. Şu göstermiş olduğum orta kısmın, yani bu kısmı, o boşluğun içerisine 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde gözüküyor. Tekrardan devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane zincir çekiyorum. Yine şu şekilde göstereyim. Şu tepe noktası var ya, göstermiş olduğum orta kısım.
Şu 1, 2, 3. Üçüncü boşluğa tekrardan göstereyim. Şu ipimi tığıma doluyorum. 1, 2, 3. Üçüncü boşluğa 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Modelim bu şekilde gözüküyor. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane zincir çekiyorum. Yine üçüncü boşluğun 1, 2, 3, üçüncü boşluğun tepe noktasına 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Modelim bu şekilde. 5 zincir çekip her bir tepe noktasına 3 tane ikili trabzan yaparak sıramın sonuna kadar devam ediyorum. Sıramın sonuna geldim. En son 5 tane zincir çektim. Tepe noktasına 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Son sırada, son kısımda. Tekrardan ipimi tığıma doluyorum. Şu altta göstermiş olduğum minicik bir boşluk var ya, hemen onun tepe noktasına bir tane ikili trabzan yapıyorum. Ve bu şekilde bu sıranın da bitişini yapıyoruz. Modelim bu şekilde gözüküyor. 1, 2, 3, 4. 4 tane zincir çekip arkayı çeviriyorum. İpimi tığıma doluyorum. Bu soldan trabzanlarımı sayıyorum. 1, 2. İkinci noktanın, şu göstermiş olduğum ikinci noktanın aradan tığımı geçiriyorum ve oraya bir tane ikili trabzan yapıyorum. 1, 2, 3. 3 tane zincir çekiyorum. Tekrardan ipimi tığıma doluyorum. Aynı yere, aynı boşluğa bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde gözüküyor. Sonra tekrardan 2 tane zincir çekiyorum. Altta çekmiş olduğum 5 zincir var ya, şu görmüş olduğunuz. Onun üzerine sık iğne ile sabitliyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. Tekrardan modelim bu şekilde. Devam ediyorum. 2 tane zincir çekiyorum. Şimdi burada 3 tane trabzan gözüküyor ya. 1, 2. İkincisinin tepe noktasına bir tane ikili trabzan yapıyorum. Araya 3 tane zincir çekiyorum.
1, 2, 3. İpimi tığıma doluyorum. Yine aynı noktaya bir tane ikili trabzan yapıyorum. Modelim bu şekilde gözüküyor. Sık sık yaparken elimle düzeltmeler yapıyorum. Devam ediyorum. 2 tane zincir çekiyorum. Şu göstermiş olduğum zincirimin üzerine sık iğne ile sabitliyorum. Bu sıradaki modelim de bu şekilde. Bir kere daha göstermek istiyorum. 2 tane zincir çekiyorum. Trabzanlarımın alttaki trabzanlarımı sayıyorum. 1, 2, ikincisinin tepe noktasına bir tane ikili trabzan yapıyorum. Araya 3 tane zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Yine aynı boşluğun üzerine bir tane ikili trabzan yapıyorum. 2 tane zincir çekiyorum ve göstermiş olduğum yerin üzerine bir tane sık iğne ile sabitliyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar aynı işlemleri tekrar ederek geliyorum. Evet, en son bir tane ikili trabzan yaptım. Şimdi ipimi tığıma doluyorum. Alttaki bu görmüş olduğunuz zincirin sayıyorum. 1, 2. İkincisinin tepe noktasına bir tane trabzan yaparak bitişi tamamlıyorum ve bu sıradaki modelim de bu şekilde gözüküyor. Devam ediyorum. 1, 2, 3, 4. 4 tane zincir çekiyorum. Arkayı çeviriyorum. İpimi tığıma doluyorum. Şu orta noktaya göstermiş olduğum boşluğun üzerine yarım trabzanlar yapacağız. 3 tane. 2, 3. Üçünü birlikte toparlıyorum. 5 tane zincir çekiyorum. Yine tekrardan 3 tane yarım ikili trabzanlar yapacağız. Bu şekilde 1, tekrardan ipimi tığıma doluyorum. 2, tekrardan ipimi tığıma doluyorum. 3 ve şimdi üçünü birlikte toparlıyorum. Bu kısımda modelimi oluşturdum. Bu şekilde gözüküyor. Devam ediyorum. 1, 2, 3, 3 tane zincir çekiyorum. Ve bir sonraki boşluğun bu göstermiş olduğum tepe noktasına ipimi tığıma dolayarak 3 tane ikili yarım trabzan yapıyorum. 2, 3. Üçünü birlikte toparlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane zincir çekiyorum. Tekrardan ipimi tığıma doluyorum. Aynı boşluğun içerisine 3 tane ikili yarım trabzan yapıyorum. 3 tane zincir çekiyorum. Modelim bu şekilde. Bundan sonrası tamamen aynı işlemleri tekrar etmek. Bir kere daha göstermek istiyorum modelimin yapılışını. İpimi tığıma doluyorum. Hemen boşluğun tepe noktasına 3 tane ikili yarım trabzan yapıyorum. 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. 3 tane ikili yarım trabzan yapıyorum. Üçünü birlikte toparlıyorum. 3 tane zincir çekiyorum. Bu şekilde aynı işlemleri tekrar ederek sıramın sonuna kadar geliyorum. Görmüş olduğunuz gibi sıramın sonuna kadar geldim. İpimi tığıma doluyorum. Alttaki zincire sayıyorum. 1, 2. İkincisinin arasından tığımı geçiriyorum. Tepe noktasına bir tane ikili trabzan yapıyorum ve bu sırayı da bu şekilde tamamladım. Yaparken muhakkak sık sık elinizle düzeltmenizi tavsiye ederim. Şimdi arkayı çeviriyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Bir tane zincir çektikten sonra ipimi tığıma doluyorum. Bu boşluğun altta çekmiş olduğum 5 zincir vardı ya, onun arasından tığımı geçirerek o boşluğun üzerine 5 tane ikili trabzan yapıyorum. 2, 3, 4, 5. 3 tane zincir çekiyorum. Altta en son yapmış olduğum trabzanımın tepe noktasında 2 tane ilmek var. O iki ilmeğin arasından tığımı geçiriyorum. Sonra ipimi tığıma dolayıp bir sık iğne yapıyorum. Aradan çıkartıp bu şekilde. Yine ipimi tığıma doluyorum. Aynı boşluğun içerisine 5 tane ikili trabzan yapıyorum.
Modelimi tamamladım. Hemen geliyorum aradaki boşluğun tepe noktasına sık iğne ile sabitliyorum. Görmüş olduğunuz gibi bir tanesini yaptım. Şimdi ikinci kısma geliyoruz. Tekrardan yine aynı modeli yapacağız. İpimi tığıma doluyorum. Önümdeki boşluğun tepe noktasına 5 tane ikili trabzan yapıyorum. 5 tane ikili trabzanı yaptıktan sonra 3 tane zincir çekiyorum. Hemen ilk çektiğim zincirimin altındaki ilmekten aradan tığımı geçiriyorum. İpimi tığıma dolayarak bir tane sık iğne yapıyorum ve bir tane görmüş olduğunuz gibi bir pütürcük elde ediyorum. Daha sonra yine aynı boşluğun içerisine 5 tane ikili trabzan yapıyorum. Hemen yanındaki zincirin tepe noktasına sık iğne ile oraya sabitliyorum. Modelimiz bu şekilde. Sıramın sonuna kadar bu işlemleri yaparak devam ediyorum. Bir kere daha göstereceğim nasıl yapıldığını. Tepe noktasına geliyorum. 5 tane ikili trabzan yapıyorum. 3 tane zincir çekiyorum. İlk çektiğim zincirin altındaki ilmekten tığımı geçiriyorum ve bir pütürcük elde ediyorum. Tekrardan aynı boşluğun üzerine 5 tane ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde aynı işlemleri tekrar ederek sıramın sonuna kadar devam ediyorum.
Sıramın sonuna kadar geldim. Gördüğünüz gibi tamamladım bu sırayı. Şimdi altta görmüş olduğunuz zincir var ya, onun tepe noktasına bir sık iğne yardımıyla sabitliyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. Üzerine bir tane zincir çekip sabitledikten sonra bir makas yardımıyla ipimi kesiyorum. Ve yakamın modelini tamamladım. Şimdi alt kısmı yapacağım ve bağlama aparat kısmını yapacağım. Kestiğim ipi araya tığımın yardımıyla gizliyorum. Görmüş olduğunuz gibi modelimiz bu şekilde. Bunu kenara alıyorum. Şimdi yakamın bağlama kısmını yapacağım. Bağlama kısmında zincir çekerek yapacağım. Ne kadar uzunlukta zincir istiyorsam o kadar zincir çekiyorum. Bu şekilde. Bu uzunluk benim için yeterli. Yakamı elime alıyorum. Bu arka kısmı, bu kısım ön kısmı. Ön kısımda şu başlamış olduğum benim ipim. Başlamış olduğum noktadan hemen oradan aradan tığımı geçiriyorum. Bir sık iğne yardımıyla ipimi oraya sabitliyorum. Üzerine 3 tane zincir çekiyorum. Hemen alttaki 2 ilmeğin aradan tığımı geçirdikten sonra bu şekilde kaydırarak bir pütürcük elde ediyorum. Sonra bu görmüş olduğunuz boşluk var ya, onun üzerine 2 tane sık iğne yapıyorum. Bu şekilde gözüküyor. Daha sonra 3 tane zincir çekiyorum. 2, 3. Alttaki 2 ilmeğimin arasından tığımı geçiriyorum. İpimi kaydırarak aradan geçirip bir pütürcük elde ediyorum. Hemen yanındaki halkanın içerisine 2 tane sık iğne yapıyorum. Pardon. Olmadı bu. Tekrardan devam ediyorum. Halkanın içerisine 2 tane sık iğne yapıyorum. Yine 3 tane zincir çekiyorum. 2 ilmeğin alttaki 2 ilmeğin arasından tığımı geçirerek bir tane pütürcük yapıyorum. Bir sonraki halkanın içerisine geliyorum ve oraya 2 tane sık iğne yapıyorum. Bu işlemleri tekrar ederek sıramın sonuna kadar devam ediyorum. Gördüğünüz gibi böyle pütürcükler oldu.
Sıramın sonuna kadar geldim. En son pütürcüğümü yaptıktan sonra hemen üst kısma <clears throat> sabitliyorum. Daha sonra dilediğim uzunlukta zincir çekiyorum. Yakamın ikinci bağlama ipini de oluşturdum. Görmüş olduğunuz gibi bu yakamın bitmiş hali. Elimden geldiğince açıklayıcı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Anlaşılmayan bir kısım olursa lütfen yorum kısmına bırakın. Yardımcı olmaya çalışırım. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.